Karadenizliyim. Ankara'da üç senedir yaşıyorum. Derya abla sayesinde, ayrıca kendi sponsorumdur kendisi. Derya abla sayesinde tanıştım. Benim e, her türlü dışarıdan gelen ilaca karşı alerjim olduğu için hiçbir hastalığıma ilaç kullanamıyorum. Aksi takdirde zaten hastanede gidemiyorum bu yüzden. Derya abla sayesinde tanıştığım zaman dedim yani doğal olduğu için dokunmuş, alerjisi falan yoksa dedim bir kullanmaya başlayayım dedim. Boynumda aşırı bir ağrı var ve dönemiyorum. O gün beraber çalışıyoruz. Hemen bant yapıştırdı. O gün ağrım gitti. Ondan sonra tabii ki kendim de e, başladım sürekli kullanmaya. Boyun ağrım geçti. Diz kapağımda sıvı kaybı vardı ve merdiven çıkamıyordum. O geçti. Tansiyon düşüklüğüm vardı. O geçti. Şu anda silimi de kullanıyorum inşallah kısa bir süre sonra. <laughs> Onun da sonucunu alacağım. Ayrıca abime de kullanıyorum. Dört buçuk ay oldu. Abim diyabet hastası. Haftada dört kez diyalize giriyor kendisi. Tansiyonu çıkıyor ve aşırı bir e, halsizlik, üşüme, artık yataktan kalkamayacak bir hale gelmişti. Kendisini biz e, resmen yataktan aldık, yani yoğun bakımda yataktan aldık. O derece kötüydü. Ama şu anda dört buçuk aydır kullanıyor. Dışarılarda geziyor, bahçelerde geziyor. Yani üşümesi gitti, rengi, teninin rengi tamamen beyazlamıştı ve artık sadece bembeyaz ve içinde o damar gözüküyordu. O derece bir deri bir kemik kalmıştı. Şu anda ten rengi normale döndü. Çok iyi. Ben One More'u üreten herkese çok teşekkür ediyorum tanıştırdıkları için. Derya Hanım'a ve Gülden Hanım'a.